Arkadaşlar, herkese merhaba. İzleyenlere merhaba diyorum. Çok fazla kişi izlemiyor. Ama siz izlersiniz. Lütfen izleyin. Yani o kadar videom var. Ama siz izlemiyorsunuz. Neyse, part 2. O kadar video atıyorum da sizin umurunuzda değil ama part 2. Sizle paylaşmak istiyorum 20.000 kupa olup efsane açmak için. İnşallah Kenji çıkar arkadaşlar. Veya yeni gelecek bir efsanevi karakter. Uhu, daha yeni karakter gelecek. Ha bir de anlatayım arkadaşlar. Yeni Olive'i Mipli gelecek. Sonra son 2 gün var şunun açılmasına ve sezonun bitmesine de aynı gün. Acaba neler değişecek, çok meraklıyım. Son 2 gün. Son 2 gün arkadaşlar. Neyse, uzatmadan hemen hızlandıralım.
Tamam arkadaşlar. Hadi bu kadardı. Bay bay, yeter artık.